Ekip bu kez her zamankinden daha zorlu bir operasyonun eşiğinde. Tanıtımda yer alan sahneler gerilimin dozunun hızla arttığını gözler önüne seriyor. Gölgeler arasında yürütülen bu görevde yalnızca düşmanlarla değil, içten gelen tehditlerle de mücadele başlıyor. İhanetin sinsice dolaştığı atmosferde karakterler arasındaki güven sınavı giderek daha çetin bir hal alıyor. Her biri kendi geçmişiyle, kararlarıyla ve vicdanıyla yüzleşmeye hazırlanıyor. Hesaplaşma zamanı başlığıyla yayınlanan fragman sadece aksiyonun değil, duygusal gerilimin de yükseldiğini gösteriyor. İzleyiciye verilen her kare, yaklaşan büyük yüzleşmelere ve sarsıcı gelişmelere dair güçlü ipuçları taşıyor. Kim dost, kim düşman, kimin tarafı belli, kimin niyeti karanlık, hepsi bu bölümde daha da netleşecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.